Ne giyer bu adam? Ne giydireyim? Ne yapsam? Ya, ay deli miyim neyim ben?
Güle güle canım benim. Ah Eda'cığım ah. Bak tostunu da bitirmedi görüyor musun? Neyse. Yani.
O çıkan Ceren miydi?
Evet. At annem.
Hı. Peki kahvaltı etti mi?
Etmiş.
Peki ben kahvaltı edebilecek miyim?
Tabii edersin. Mutfakta her şey var. Hadi gel canım. Biz odamıza gidip hazırlanalım bir an evvel.